Çocuklarımızı güvenle emanet edebildiğimiz bir eğitim kurumu olduğu için Açı tek tercihimiz oldu. Buradan bütün öğretmenlerimize teşekkür etmek istiyorum güler yüzlerinden, ilgi ve alakalarından dolayı.
Neden oğlumu Açı Koleji'ne gönderdim? Öncelikli tercihim okulun öğrencilerin giriş çıkışlarında ve öğrencilerin okul içerisindeki takiplerinde öğrencilere verdiği güvenli ortamı sağlayabiliyor olmasıydı. Bu benim için çok önemliydi. Zaten temizlik konusuna girmiyorum bile. Bu konuda hassasiyetlerini ve özenlerini gördükten sonra doğru tercih demiştim. İkinci tercihim ise öğretmenin kalitesi ve eğitimin kalitesi oldu. Öğretmenimizin öğrencilere verdiği eğitim seviyesini gördükten sonra özellikle oğlumun 1. sınıftan itibaren 4. sınıfa geldiği süreç içerisindeki değişimi, başarısı, kendine gelen özgüveni ve okula gitme isteği beni çok mutlu etti. İyi ki Serpil hocamızın, iyi ki Açı Koleji'ni tercih etmişim dedirtti ve çok doğru bir karar aldığımı gösterdi. Teşekkür ediyorum bize yaptığınız bütün güzel hizmetler için. Bu süreç içerisinde bizi canı gönülden destekleyen öğretmenlerimizin hepsi ayrı bir değerdi. İdare konusunda da, öğrenci takip konusunda da binlerce kez teşekkür ediyorum. Ve iyi ki oğlumu bu okula göndermişim diyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum.